Sanat Tarihi bölümüyle devam ediyoruz. Sanat Tarihi bölümü bölüm birincimiz Meltem Karaaslan.
Bursa'da yaşayan 5 çocuk annesi 50 yaşındaki Meltem Karaaslan pandemi döneminde aldığı ani kararla kızlarının da desteğiyle üniversite sınavına girdi. Sınav sonrası babasının da tarih öğretmeni olması vesilesiyle tek tercihi olan Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi bölümünü kazandı. Eğitim hayatına uzun bir aradan sonra yeniden başlayan Karaaslan, öğrencilik döneminde hem akademik hem de sosyal anlamda örnek bir öğrenci profili çizdi. Derslere düzenli katılımı ve disiplinli çalışma şekliyle dikkat çeken Karaaslan, 3.91 not ortalamasıyla bölüm birincisi olurken, Fen Edebiyat Fakültesi genelinde 13 bölüm arasından dördüncülüğü elde etti. Karaaslan'ın genç öğrencilerle kurduğu sıcak ilişkiler, öğretmenlerin takdirini toplarken ailesinden aldığı destek de başarısını perçinledi. Karaaslan şimdi akademik kariyerine yüksek lisansla devam etmeye hazırlanıyor.
Pandemide evde canım sıkılırken büyük kızım anne bir sınava gir kendine dedi. Böylece sınava girdim. Hiç çalışmadan sınava girdim. Bu arada tek tercih yaptım. Uludağ Sanat Tarihi. O da geldi. Sonra nasıl okuyacağım, yapar mıyım, eder miyim gençlerin arasında falan derken gittim başladım. Çok hoşuma gitti ortam. Gençlerle olmak, birlikte olmak çok hoşuma gitti. Ben zaten babam tarih öğretmeni, tarihi ve sanata merakım vardı. Müze gezmeyi, daha doğrusu sanat demeyelim de şimdi sanatı okuduktan sonra öğrendim. Böylece girmiş olduk. İşte böyle her üniversitede en önde oturan büyük ablalar olurmuş ya. O ablalardan biri de ben oldum. <laughs> Her gün derslere gittim.
Nasıl karşıladı diğer öğrenciler?
Öğrencilerle iletişimimiz çok iyiydi. Herkes beni çok sevdi. Çünkü onlara not veriyordum ben. <laughs> Çalışkanı olarak. İletişimimiz güzeldi. Zaten hocalar da sınıfta böyle bizim gibi yetişkin insanlar olmasını önemsiyordu. Bizim dengeyi sağladığımızı düşünüyorlardı. Ben de öyle olduğunu düşünüyordum. Güzel, keyifli bir 4 yıl geçirdik. Birincilik hiç beklemiyordum. Sonra bir gün bir hocam fark etmiş. Sen fakülte birinciliğini oynuyorsun dedi bana. 3.91 ortalama. Bu arada Fen Edebiyatı'nda dördüncüsü oldum 3.91 ortalamayla 13 bölüm içerisinde. Böyle yani. <laughs> Ailem başta benim yorulduğumu düşündükleri için hani 5 tane çocuk ev olunca gerek yok dediler. Sonra baktılar hoşuma gidiyor, mutluyum. Desteklediler. En çok eşim destek oldu bu konuda. Her zaman arkamdaydı. Kızlarım hakeza. Yani bizim genelde yaş itibariyle bizim nesil birazcık disiplinli bir nesil olduğumuz için her şeyi böyle programlı yapınca tık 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 her şey yoluna giriyor yani. <laughs> Yüksek lisansa başvurdum. Oradan sonrası nasıl Yani.
Akademik hayata aslında devam edecek.